Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın başdanışmanı, Ekonomi Politikaları Kurulu üyesi Yiğit Bulut'un hayatını kaybettiği açıklandı. Kanserle mücadele ediyordu. Bulut'tan acı haber geçtiğimiz dakikalarda geldi. Yiğit Bulut, hayatını kaybetti. Yiğit Bulut'un vefat haberini paylaşan Süleyman Soylu, Cumhurbaşkanı Başdanışmanımız, Ekonomi Politikaları Kurulu üyesi, gazeteci yazar ve ekonomist kıymetli dostum Yiğit Bulut, geçirdiği elin bir hastalığın ardından bu sabah Hakk'ın rahmetine kavuşmuştur. Kederli ailesine, yakınlarına ve sevenlerine başsağlığı diliyorum. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun, dedi. Cumhurbaşkanı Başdanışmanlarımızdan, Ekonomi Politikaları Kurulu üyemiz, değerli mesai arkadaşım Yiğit Bulut'un vefat ettiğini derin bir teessürle öğrendim. Yiğit Bey'e Allah'tan rahmet, ailesine, yakınlarına ve tüm çalışma arkadaşlarına başsağlığı diliyorum. Mekanı cennet olsun. Yiğit Bulut, Doğuş Üniversitesi'nde bir dönem öğretim görevlisi olarak çalıştı. iki bin dokuzda Habertürk T V'de Sansürsüz adlı tartışma programını başlattı. iki bin onda Habertürk T V Genel Yayın Yönetmenliği görevine getirildi. Üniversitelerde öğretim görevlisi olarak ders de veren Yiğit Bulut, medya kariyerinin ardından iki bin on üçte Başbakanlık, iki bin on dörtte ise Cumhurbaşkanlığı Başdanışmanlığı görevine atandı.